beş yıldan bu yana düzenlenen Türkiye Off-Road yarışlarına katılanların sayısı sürekli artıyor. Bu yıl ilk karın düşmesiyle birlikte offroadçuların parkuru Bolu Dağı oldu. İki gün süren yarışa katılanlar zorlu etaplarda mücadele ettiler. Yarış eğlence içinde fırsat oldu. Offroadçular doğayla baş başa kalmanın keyfini sürdü. İlk etap olan gece yarışında bir hayli zorlanan sürücüler izleyicilere zevkli dakikalar yaşattı. Türkiye Off-Road yarışı gece kar altında düzenlenen kupa töreniyle sona erdi.
Bu ne keyif, bu ne heyecan.
You step foot in the rave, it's
A T V motorları sizi bekliyor.
same time as your heart. Part of your brain is saying to get the hell out.
You can't touch this. You can't touch this.
En güzel yönü böyle dere yataklarından geçişidir jiplerle böyle yolculuk etmenin. Şimdi başlıyoruz. Hadi! Okay. <laughs> Okay. Bu hafta sizleri bambaşka bir maceraya, Bolu Aladağlar'da Kompetus Kupası'na götürüyoruz. dört çarpı dört araçların Türkiye'nin dört bir yanından gelen macera perestlerin dağda zorlu koşullarda kamp ateşi altında hem keyifli hem de zorlu maceralarını getireceğiz ekranlarına. İşte şimdi kamp alanındayız ve bir bakalım kamp alanında hayat nasıl başlıyor.
Benden selam olsun Bolu Bey'ine, Bolu Bey'ine. Çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır, yaslanmalıdır.
Hava sert ve soğuk ama burada kimsenin umurunda değil çünkü offroad uğruna yaşamak istiyorsanız soğuğa, yağmura, çamura, kara alışmak zorundasınız.
Gezdim iklim iklim geldim sana. Baştan çıktım, bu nasıl coğrafya?
Şu anda dere etabını geçtik, yavaş yavaş yukarıya ormanın derinliklerine devam ediyoruz. Karşımıza neler çıkacak bilmiyoruz ama bu dört çarpı dörtlerle aşamayacağımız yol yok.
Yata heya, ha ana ka, mitaku oyasi. Merhaba, hoş geldiniz. Hepimiz kardeşiz. Ben her şeyi Bolu için yapıyorum. Bolu turizmine katkıda bulunmak için yapıyorum.
Benden selam olsun Bolu Bey'ine, Bolu Bey'ine.
Reis oturan boyla birlikte beraber barış çubuğu tutacağız.
Yaslanmalıdır, yaslanmalıdır.
Gıcırtısından, kalkan sesinden, hey hey.
Okay. <laughs> Okay.
I feel good. I knew that I would not.
İki kategoride yapılacak yarışmalar. Birinci kategoride işte bu görmüş olduğunuz A T V'ler yarışacaklar. Ve diğer yanda da otuz üç ekip var bekleyen dört çarpı dört jiplerden oluşan. Onlar da on beş dakika sonra buradan start alacaklar. Gece etabı bu yarışın en zorlu bölümü, çünkü hem gece koşullarında mücadele veriyorlar hem de aynı zamanda işte böylesine zorlu bir parkuru geçmek zorundalar. Bu parkurun en büyük zorluğu iki kütük arasından aracın tekerlerin üstünde geçmesi. Tahterevalli deniyor buraya. Ve çok az araç geçebildi. Şu anda da on numaralı araç kopilotun yardımıyla bu tahterevalliden geçmeye çalışıyor ve başaracak gibi görünüyor. Evet, geçiyor ama arka tekerleri arada kaldı. Başaramadı.
It's talking about it.
Geçmiş olsun. Eyvallah. <laughs> Kötü. Dur asılsam kurtarır mıyız abi? Vallahi mı?
Remains constant in the sky. The night is holding its breath inside.
Arda çalıştır arabayı.
My life. I knew what was right, but inside, my voice inside, it says coming. Riding backseat on night highways, dark spaces, white lights through the window. I'm moving too fast through my life while the moon remains constant in.